Merhabalar. Nasılsınız? Şimdi sizlere canlar genel bir bakım yapmak istiyorum. iki bin yirmi ikiye dair bizleri neler bekliyor? Bakımımda evli bekar, kadın erkek ayrımı yapmıyorum arkadaşlar. Uyanları alın lütfen. Birebir bakım istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmına numaramı bırakıyorum. WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Evet, dileklerinizi, isteklerinizi tutun arkadaşlar. Bakalım. Göstereyim. Güzel. Evet. Kalbi boş olanlar için sanki bir karar vermişsiniz. Hayatınıza birisini alacağınızı görüyorum. Bu kişi çevrenizden birisi. Sanki uzun zamandır da bir arkadaşlık yapmış olabilirsiniz. Böyle bir yakınlık durumlarınız oluyor arkadaşlar. Yani özel anlamda gelişmeler olabilir aranızda. Ama size iyi gelecek. Böyle uyum içinde olacağınızı görüyorum. Hadi hayırlısı diyelim. Fakat biri var burada. Sizi şüpheye düşürmüş. Yani bu kişiyle evli de olabilirsiniz. E, hayatınızda da devam eden bir ilişkiniz de olabilir bu kişiyle. Fakat sosyal medyasına bakıp duruyorsunuz arkadaşlar. Yani aklınıza bir şüphe girmiş. Bunu çözmeye çalışıyorsunuz. Fakat karşınızdaki insan da size hiçbir şekilde sır vermiyor. Yani böyle gizemli duruyor. Bu da sizi huzursuz ediyor. Konuşsanız da e, bunu çözemiyorsunuz sanki. Kafanıza da e, böyle bir düşünceler var. Aklınızda bayağı bir karışık bu yönde ama çok yakında çözeceğinizi görüyorum. Bu anlamda içiniz rahatlayacak. Yakın çıkmış günü. Burada bir erkek görüyorum. Sizinle alakalı düşünceleri var. Şu an beklemede fakat harekete geçecek. Ee, birisi var sanki ortak, ortak arkadaşınız bu. Bununla alakalı size habere, haber gönderebilir ya da telefon yoluyla size ulaşabilir. Böyle bir şeyleriniz var. Karşılıklı görüşüp konuşacağınızı görüyorum. Dışarıda bir yerde buluşacağınızı görüyorum. Çok net çıkmış. İkilem yaptığınız bir konu var sanki özel anlamda. E, bu kalbinizdeki kişiye karşı e, düşünceleriniz çıkmış burada. Bayağı bir sorun yaşayanlarınız var sanki. Çoğunluk böyle gözüküyor. E, bununla alakalı böyle size adım geldiğinde ikilem yapacağınızı görüyorum. Fakat e, çok net gelecek karşınızdaki insan. E, mücadele edecek sizin için. O kadar güzel çıkmış ki burada. Buna izin verin. Kendisini açıklamasına izin verin. E, çünkü bazı ailevi konuları da var. Bazı sorunları da var. Hepsi sanki üst üste gelmiş. E, harekete geçememiş. Maddi anlamda da sorunu var. E, bunları halletmeden karşınıza da çıkmak istememiş gibi. Bir yol var burada. Bu yola kendiniz gitmek istemeyeceksiniz. Mesafeli bir yolmuş. Erteleyeceksiniz sanki. Böyle de bir durumunuz olacak.
Ailesinden uzak olup da özlem çekenlerinizi görüyorum burada. Haberleşmeleriniz olabilir, telefon muhabbetleriniz olabilir. Fakat özlem var içinizde, hasret var böyle. Ee, bir düğün olabilir yakın çevrenizin, nişan gibi, düğün gibi, söz gibi böyle bir araya gelmeniz olacak. Bu anlamda e, sarmaş dolaş görüyorum sizi arkadaşlar. İyi anlamda. E, sevinç olacak böyle içinizde bu ailenizle görüşmeniz. Birisi var burada. E, bu kişiye karşı siz bayağı bir soğukluk hissediyorsunuz. Sanki bu hanenizin içinde e, birbirinizle karşı konuşmalarınız var ama buz gibi sanki. İlgisini, sevgisini mi hissetmiyorsunuz? Yani bu kişi eşiniz de olabilir. Her anlamda soğuksunuz sanki. Böyle gördüm. İnşallah düzelir. Fakat burada konuşma eksikliği diyor. Birbirinizi anlamıyorsunuz. İnat da var sanki burada. Ee, bayağı bir soğukluk var. Bunları çözeceğinizi görüyorum. Yani bir sizin bir tavrınız olacak arkadaşlar. Yani bu durumda olanlarınız için söylüyorum. Bir tavır diyor. Net olduğunuzu görecek karşınızdaki insan. Bir konuşma yapacaksınız siz. Sizin ciddiyetinizi görüp bir şeyleri düzeltmeye çalışacak. Sıkıntılarınızın hepsini bir yere topladığınızı görüyorum. Yeni yıl çoğunuza yani uğur getirecek, böyle şans getirecek, maddi anlamda da sevinçler getirecek görüyorum. Evet, beklentiniz var. Bir yere sanki e, borcunuz var ama bir yerden de para bekliyorsunuz. Bu anlamda da bekleyenleriniz varsa rahatlama görüyorum. Haberiniz gelecek. E, sizin iş hayatınızla ilgili karar vermeniz gereken bir konunuz var. E, çok önemli ama sizin için. Biriyle de konuştuğunuzu görüyorum bu durumu. E, bu kişi size bir fikir verebilir, kafanıza yatabilir bu fikir. Ondan sonra bir rahatlama görüyorum. E, bayağı bir kafanızı takmışsınız ama sanki çözemediğiniz bir konu varmış gibi bunu çözeceksiniz. Hastane çıkmış burada. Hastaneye gidenleriniz mi oldu? Sağlık sorunları olanlarınızı görüyorum. Fakat bu anlamda da e, gelişmeler var arkadaşlar. E, ihmal etmeyin derim. Çünkü rahatsızlığınız var ve kendinizle alakalı da bu konuda ilgisizliğinizi görüyorum. Bir de tabağınıza bakalım. Evet, güzel.
Göstereyim size. Bakın burada ikilem yaptığınız konularınız var. Çok net çıkmış. Ee, bir konuda e, ikilem yapıyorsunuz. Kararsız kaldığınız bir durumunuz var. Bu e, ailevi bir konu sanki. Aranızda çözemiyorsunuz. E, birisi var böyle sizinle görüşmek isteyecek bu konuyla alakalı, aileyle alakalı yani ve içinizi rahatlatacak gibi. Yolunuz çok güzel çıkmış. Yıldıznamenizin yüksek olduğunu görüyorum. Fakat enerjiniz biraz düşük bu anlamda. E, çevrenizde bazı insanların size iyi gelmediğini görüyorum. Yani enerjiniz düşüyor. Bunu hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kişileri hayatınızdan çıkaracağınızı görüyorum. Burada bir tartışma mı yaşayanlarınız oldu? Böyle bir birisi var, böyle ikili oynayan birisi sanki bu. Ee, size farklı, başkasına farklı konuşmalar yapıyor bu kişi ve bunu fark etmişsiniz sanki. Her an yani de böyle bir şey de olabilir fark etmediyseniz. Bu konuyu çözeceksiniz arkadaşlar. Bu kişiyi hayatınızdan çıkardığınızı görüyorum. Bir kadın var burada. Bu kadın da sizinle alakalı güzel düşünceleri var. Fakat böyle de çok sabit düşünceleri var. Ee, dediğim dedik diyor yani. Baskıcı böyle birisi. Fakat kötü niyeti yok. Ee, ama kendi dedikleri olunca her şey güzel. Güzel gözükmüş ama bu size iyi gelmiyor bu anlamda. Ama bunu da seviyorsunuz. Hayatınızın bir parçası gibi bu kişi de. Burada bir sevinç yaşayacaksınız. Telefonla gelecek bu sevinciniz. Çok beklediğiniz bir durum var, bir haberiniz var. Sanki çok umudunuzu da kesmişsiniz bu anlamda ama çok sevineceksiniz. Bu bazılarınız için iş, bazılarınız için özel anlamda olarak gözükmüş. Aynı iş yerinde çalışan, birbirine karşı ilgi duyan bazı arkadaşlarımız var sanki. Burada e, aralarında sanki ufak bir sorun var. Bunu konuşup halledeceklerini görüyorum. Kalbinizi böyle kıranlara karşı e, sert misiniz? E, bakın size adımlar gelecek. Bu çevrenizdeki arkadaşlarınız da olabilir, özel anlamda da olabilir. Ka- kapatmışsınız kendinizi bu konuda. Hayır diyenleriniz de olabilir. Fakat burada bir şey var ki bir şans daha yani hak ediyor sanki karşınızdaki insan böyle sizin için mücadele edecek görüyorum. Yani eğer gerçekten ilginiz, sevginiz varsa bir şansı daha hak ediyor gibi görüyorum arkadaşlar. Göz aydınlıklarınız var fakat çok aşırı nazar var. Ve bu nazar size geldiğinde kendinizi halsiz, mutsuz ve huzursuz hissediyorsunuz.
iki bin yirmi ikinin çok iyi geleceğini görüyorum. Böyle çok istekleriniz var. Önleri açık olarak görüyorum. İçinizi ferah tutun arkadaşlar. Bu senenin sonuna kadar çok sıkıntınızı geride bırakacağınızı görüyorum. Temiz sayfa diyor. Temiz sayfa, böyle bazılarınız hayatınızı cidden gerçek anlamda temize çekeceksiniz. Size iyi gelmeyen şeyleri çıkaracaksınız. Ee, istemediğiniz bir şeyi hayatınıza almayacaksınız. Canınızı çok az acıtan bir şeyler olduysa bunlara izin vermeyeceksiniz. Bu anlamda çok güzel gördüm. Ee, arkadaşınız var bir tane, e, size bir hediye verebilir. Hatta böyle birkaç kişi görüyorum. Ee, bu anlamda da sevinciniz olabilir. Böyle bir araya gelip de kutlama gibi böyle bir sevinçleriniz de var. Göz var burada. Aşırı ama göze geliyorsunuz. Bu anlamda da böyle e, birisi var karşınıza geliyor. E, mutluluğunuzda gözü var sanki bu kişinin. E, gözü de size çok değiyor. Böyle sanki renkli gözlü mü bu nedir? Çevrenizden birisi bu ama e, bir o kadar da sizi seviyor bu kişi. Fakat ağırlığı, ağırlığı var size karşı, öyle çıkmış. Güzel bir dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Yeni yıl hepinize sağlık, huzur, mutluluk getirsin diliyorum. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. E, alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Ben buna çok inanıyorum. Burada emek veriyorum sizler için ve bu emeğin karşılığını görmek istiyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.